Hay hak, hay hak. Hey Karagöz'üm neredesin?
Senin tava gözün neredesin?
Yar bana bir eğlence et. Karagöz'üm neredesin?
Burnun, burnun kafaya sıkışsın.
Göremiyorum. Seni göremiyorum. Neredesin?
Burnun kafayı sıkışsın.
Nereye sıkışsın?
Kapıya sıkışsın.
Hayırdır ya, niye?
Çünkü tencere kafana sıkışsın.
Gel aşağıya hadi gel. Seninle bir oyun oynayacağız. Gel şuraya.
Geldim kolla Hasan.
Ramazan'da iftarı beklerken seninle hem muhabbet edelim ya. Nasıl gidiyor Ramazan ayı? Oruçları tutuyorsundur inşallah.
Şahalı tenceresini tutuyorum dua ederek.
<laughs> Ne diyorsun yavrum sen, anlamıyorum ya.
Şahalık tenceresi tutuyor mu lan?
Allah rahat dur, rahat dur.
Şahalık tenceresi.
Bir dur, rahat dur.
Şahalık tenceresi gelsin.
Hey Karagöz'üm, sana ben şimdi bir bilmece soracağım. Bu bilmeceleri bilirsen, bu bilmeceleri bilirsen eğer sana ödül vereceğim, tamam mı?
Tamam sor. Çok meraklandım. Tamam, çok meraklandım.
Tamam, ilk bilmecemi soruyorum. En neşeli çiçek hangisidir?
Gül.
Hemen bildin yahu. Hemen bildin. Sen de çok akıllıymışsın Karagöz'üm ya. Çok akıllıymışsın.
Akıllıyımdır tabii ya. Akıllıyımdır.
Şimdi tamam, bunu bildin. Bir tane ödül kazandın. Ben sana başka bilmeceler de soracağım şimdi.
Tamam, çok meraklandım.
Bakalım onları bilecek misin?
Tencere ağacı.
Onları bilecek misin bakalım. Şimdi uçan köpeğe ne denir? Ne denir?
Ee, havuç denir.
E sen bütün doğru cevapları söylüyorsun ya. Yanlış cevap söylemen lazım Karagöz'üm. Bu oyun bu şekilde olacak.
Bilmem. Tavuş tevesi.
Neden havuç denir? Anlat bakayım o zaman. Niye havuç deniyormuş?
Çünkü köpek uçar da yere düşer.
Hı. Uçan köpeğe ne denir? Allah rahmet eylesin denir diyecektin.
Allah rahmet eylesin.
Neden Allah rahmet eylesin diyorsun ki?
İşte öyle diyorsun ya.
Ne olmuş uçan köpeğe?
Uçan köpek uçarsa düşer evladım. Sen şaşırdın mı?
E düşerse Allah rahmet eylesin mi denir?
Evet.
Peki. Hav diyor ya. Hav, hav, hav diyor köpekler. E uçan köpek de havuç oluyor işte, havuç. Böyle bir saçma sapan bir bilmece maalesef. Sen beğendin mi bu bilmeceyi?
Saçma sapan mı? İğrenç bir saçma sapan bilmeceymiş.
Neyse. Şimdi sana bir tane daha soracağım.
Sor bakayım gelsin.
Bilmece, bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Haydi bakalım. Bu nedir?
Ee, sabulak.
Sabulak ne yavrum? Karagöz'üm sabulak nedir ya? Nedir Allah aşkına, nedir ya?
Savlak bir şehirdir. İşte burada gösteriyorum ya şehir. Bak şehir var burada.
Tekrar soruyorum sana, bak benim ayakkabı da çıkmış ya. Bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Hadi bakalım. Sen ellerini, ellerini yıkamıyor musun?
Of ya. Of ya benim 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 e, bağcığım çıkmış ya, onu böyle bağlayayım ya.
Sen ellerini yıkamıyor musun Karagöz'üm?
Bağlıyorum bağcığımı. Bağcığım çıkmış.
Sen ellerini yıkamıyor mu, yıkamıyor mu?
Yıkıyorum ya, yıkıyorum, ne olmuş?
E, bilmece bildirmece, el üstünde kaydırmaca. Nedir bu?
Ee, savuf.
Sen neden kelimeleri yanlış söylüyorsun Karagöz'üm? Sabun diyeceksin ya. Sabuk ne?
<laughs> Savuk şey.
Yar bana bir eğlence medet. Şimdi Karagöz'üm sana son sorumu soruyorum. Son bilmece, tamam mı? Ben pazara gittim geçen gün. Pazardan bir tane aldım, eve geldim bin tane. Pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane.
Hmm. Hmm.
Hadi bakalım cevap ver.
Hmm. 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 Hmm.
Hadi bakalım hadi. Neydir o? Nedir? Karagöz'üm.
Nar.
Doğru cevap. Aferin sana Karagöz'üm. Ee, sana bunu bildiğin için bilmece kitabı hediye edeceğim, olur mu?
Hayır, bilmeceyi sonra söyleyeceğim.
Bilmece kitabı hediye edeyim, olur mu?
Kitap mı ya? Kitap mı sadece? Ben de istediğimi hediye.
Evet, kitap en güzel, kitap en güzel hediyedir Karagöz'üm. Okursun, kültür sahibi olursun, geliştirirsin kendini.
Onun içinde ne varmış ki?
Evet çocuklar, bugün bilmecelerimizle
Arkadaşlar, beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Yeni gösteriler için. Kafama atma Hacivat.
<laughs>
Şey yapacağız. Ee, abone olursanız daha fazla video çekeceğiz. Görüşürüz.
Evet hacı, hadi Karagöz'üm.